Bilim insanları altı yüzden fazla kadının beslenme alışkanlıklarını araştırdılar. Araştırmalarda her gün çiğ soğan tüketen kadınlar ve erkekler incelendi. Peki her gün soğan yerseniz ne olur? İşte ortaya çıkan araştırma sonuçları. Bilim insanları meme kanseri nedeniyle altı yüzden fazla kadının beslenme alışkanlıklarını analiz etti. Bunun yanında erkekleri de analiz ettiler. Günde birden fazla soğan ve sarımsak yiyen kadınların meme kanseri geliştirme ihtimalinin yüzde altmış yedi daha az olduğunu tespit ettiler. Yapılan araştırma altı yıla yakın sürdü. Yaşları otuz ile yetmiş dokuz arasında değişen üç yüz on dört kadının ve üç yüz kırk altı kontrol grubunun dahil edildiği çalışmada geçen yıl boyunca soğan ve sarımsak tüketimiyle ilgili soru formunu doldurması istendi. Araştırmacılar ayrıca özellikle mutfaklarda yaygın olarak kullanılan sofritoyu ne sıklıkla yediklerini sordu. Sofrito ince kıyılmış biber, soğan, sarımsak, öğütülmüş kekik, elma sirkesi, salça, su ve kişnişle yapılan bir tür yerel bir sos. Ve şimdi gelelim mutfağımızın demirbaş yiyeceği olan soğanın uzmanlar tarafından yapılan araştırmaları sonucunda bizlere sağladığı inanılmaz faydaları. Lütfen buraları çok dikkatli dinlemenizi istiyoruz. Soğan, antibiyotik, antiseptik, antimikrobiyal, antibakteriyel özellikleriyle hastalık ve enfeksiyonlardan uzak durmanıza yardımcı olur. Yüksek ateş, grip, öksürük ve alerjilere iyi gelir. Soğan suyu ve balı karıştırarak bu tarz hastalıklarla kolaylıkla baş edebilirsiniz. Küçük bir parça soğan koklamak burundaki kanamayı yavaşlatır ve durdurur. Her gün bir soğan yemek uykusuzluğa ve kabuslara iyi gelir. Bu da sizin güzel bir uyku çekmenize yardımcı olur. Eğer sindirim sisteminizle ilgili probleminiz varsa soğan tüketmek sindirim sisteminizi ve bağırsaklarınızı rahatlatır. Her gün soğan tüketmek ileride yaşayabileceğiniz osteoporoz, kemik erimesinden sizi koruyacaktır. Soğan suyu cilt yanıklarına, haşere ısırmalarına ve hatta arı sokmasına karşı çok etkilidir. Canınız inanılmaz yanacaktır. Fakat iyileşme süreciniz aynı oranda hızlanacaktır. Sıklıkla duyduğumuz soğanın kanserden koruma özelliği özellikle beyin tümörlerinde, gırtlak ve kolon kanserlerini önlemede başrol oynar. Güçlü bir hafıza ve sağlam bir sinir sistemi için soğan kullanmak zorunlu. Soğanın pek çok bilinmeyen bir diğer özelliği ise vücut ağrılarına iyi gelmesi. Hint yağıyla kızartılmış soğanı vücudunuzun herhangi bir ağrıyan bölgesine koyduğunuzda ağrınızın mucizevi bir şekilde yok olduğunu göreceksiniz. Yalnız tekrar belirtmekte fayda var. Mutlaka Hint yağıyla kızartmanız gerekir. Başka bir yağla kızarttığınızda bu etkiyi göremezsiniz.
İlginçtir. Eski zamanlardan beri soğan fakir adamın miski olarak biliniyordu. Cinsel dürtünüzü artırır. Bununla birlikte hipertansif hastalar tarafından dikkatli kullanılması önemlidir. Ürün aritmiye neden olur ve kan basıncını yükseltir. Ve şimdi gelelim madde madde soğanın vücudumuza verdiği inanılmaz etkilerine. Bağışıklık güçlendirici özelliği vardır. Soğan bünyesinde birçok bitkisel iyileştiriciler barındırır ve bu iyileştiriciler bağışıklık sistemi üzerinde doğal olarak olumlu etki sağlar. Bu etkilere vücutta bulunan C vitamininin daha efektif kullanılması da dahildir. Güçlü bir bağışıklık sistemi vücudun hastalık ve enfeksiyonla mücadele gücünü artırır ve iyileşme sürecini hızlandırır. Diyabet düzenleyicidir. Soğan içeriğindeki aktif maddelerden biri olan krom, diyabetten muzdarip hastalar için faydalıdır. Tansiyonu düzenler ve diyabet kaynaklı komplikasyonların giderilmesinde rol oynar. Anti-enflamatuar etkiye sahiptir. Bir parça soğan bedeni enfeksiyonlardan korur. Vitamin ve mineraller içerir. Vücuttaki enfeksiyon oranı azaldığında iltihap oranı da otomatik olarak düşer. Soğanın artrit, eklem ağrısı ve iltihaptan muzdarip kimselere iyi gelmesinin nedeni de budur. Kalp sağlığına iyi gelir. Soğan özellikle çiğ olarak tüketildiğinde vücuttaki iyi kolesterolün artmasını sağlar. Bu da kolesterol seviyesini düzenleyerek tansiyonun gerekli rakamlarda kalmasını sağlar. Tüm bu saydıklarımız kalp ve damar sağlığını iyileştirerek kalbe bağlı rahatsızlıkların oluşmasını engeller. Kanseri önler. Soğanda kuersetin başta olmak üzere bol miktarda flavonoid bulunur. Bu madde bozuk D N A ile savaşma ve tümör oluşumunu önleme özellikleriyle bilinmektedir. Çalışmalara kuersetin oranları yüksek olan kimselerin kalın bağırsak ve yumurtalık kanserine yakalanma şansının daha düşük olduğunu göstermiştir. Ağrı kesici özelliği vardır. Soğan suyu böcek ısırıkları kaynaklı yanmaları ve ağrıyı kesmeye yardımcı olur. Soğanın anti-enflamatuar özelliği sayesinde soğan suyunun arı sokmasına bile iyi geldiği saptanmıştır. Yüksek antioksidan içerir. Hemen hemen tüm meyve ve sebzeler gibi soğan da antioksidan bir besin maddesidir. Soğandaki antioksidan maddeler bağışıklık sisteminde stres, serbest radikaller ve hücre hasarıyla savaşmasına yardımcı olur. Çalışmalar her gün soğan tüketenlerin gastrit ülser, tümör ve diğer mide rahatsızlıklarına yakalanma riskinin daha az olduğunu ortaya koymuştur.
Kemik erimesi ve doku sağlığına etkilidir. Soğan içerisinde bulunan kalsiyum kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Ayrıca içeriğindeki sülfür doku bağlarının güçlü ve sağlıklı olmasını sağlar. Kalsiyum ve sülfür bileşimi özellikle yaşlılarda meydana gelen kemik erimesini önler ve menopoz başlangıcındaki olumsuz etkileri azaltır. Ruh sağlığınıza iyi gelir. Soğan içerisindeki sülfür, vücuttaki diğer proteinlerle bir araya gelerek beyindeki amino asitlerin üretimini canlandırır. Bu etki sinir sistemini iyileştirir ve depresyon, stres ve diğer ruh bozukluklarının azalmasını sağlar. Düzenli sindirim sağlar. Soğanın lif oranı yüksektir ve lif de düzenli bir sindirimin anahtar bileşenidir. Yeterince lif bulunan bünyelerdeki toksik maddeler boşaltım yoluyla kolaylıkla atılır. Düzenli bir sindirim sistemi aynı zamanda vücudun ihtiyacı olan maddeleri de daha iyi absorbe etmesini ve sindirmesini sağlar. Her gün bir soğan yemek. Her gün bir soğan tüketerek doktor ziyaretlerini azaltabilirsiniz. Kokuyor diyenler aldırış etmesin sakın. Soğanı çiğ olarak salatalarınızda, pişmiş olarak sebze yemeklerinizde ve çorbalarınızda kullanın. Mutfaktaki soğan kullanımına itiraz eden aile üyelerine de biraz önce bahsettiğimiz on faydayı gönül rahatlığıyla anlatabilirsiniz. Videomuzun faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve